Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah ama ba'd. Muhterem büyüklerim, sevgili kardeşlerim. Bugün dedim ki kardeşlerime şöyle Rabbimizin bizlere vermiş olduğu nimetlerden kısa bir gösteri yapayım inşallah. Şöyle sizlere de göstereyim. Burası Sakarya'nın Karasu ilçesi sahili kardeşlerim. Şu an elhamdülillah buralar son derece sakin olduğu için dedik bugün de böyle Rabbimizin nimetlerinden hem istifade edelim hem biraz tefekkür edelim diye çoluk çocukla buraya geldik. Ve istedim ki kardeşlerime de burada bu nimetlerin içindeyken şöyle bir iki nasihat edeyim inşallah. Çünkü bu din nasihattır Peygamberimiz diyor kardeşlerim. Ve Rabbimiz de buyuruyor ki ve zekir fe inne zikra tenfa'ul muminin. Hatırlat, muhakkak ki hatırlatma iman sahiplerine fayda verir. Yani devamlı birbirimize hatırlatmada bulunmamız lazım. İş yerlerinde, evin içinde, sokakta, çarşıda, pazarda devamlı birbirimize Rabbimizin nimetlerini hatırlatmamız lazım kardeşlerim. Asıl biz Rabbimizin kuluyuz. Dünya hayatına ona ibadet için gönderildik. Bu dünya hayatı fanidir, kısadır. Öncekilerin yok öldüğü gibi bizler de öleceğiz. Ve bu dünyanın tamamı bir gün yok olacaktır ve Allah katında hiçbir değeri yoktur. Yani devamlı insanlara dünya geliş gayelerini hatırlatacağız inşallah. Ve bak kardeşlerim, asıl şu an ben bu kısa çekimi yapmak istememin sebebi size Resulullah Efendimizin bir sözünü uygulamalı olarak göstermem için inşallah. Bakın Resulullah Efendimiz, İmam Müslim bu hadisi kendi kitabına zikretmiş ve Müstevret, Müstevrid radıyallahu anh bunu bize naklediyor. O diyor ki Resulullah Efendimiz şöyle buyurdu. Dünyanın ahirete göre misali şuna benzer. Dünyanın ahirete göre misali şuna benzer. Sizden biri parmağını denize daldırsın. Biz de daldıralım inşallah. Evet. Sizden biri parmağını denize daldırsın. Onun parmağına ne kadar su, su değdiğine, ne kadar su bulaştığına bir baksın. Yani gördünüz parmağımı. iki üç damla sadece su kaldı benim parmağımda. İşte Resulullah Efendimiz buyuruyor ki o parmağındaki su, o parmağındaki su dünya hayatıdır. O geriye kalan denizin tamamı ise ahiret gibidir kardeşler. Subhanallah. Bir iki damla dünya, geri kalan denizin içindeki damlaların tamamı ahiret misali gibi. Ya subhanallah, düşünün bu denizde şu an kaç trilyon, kaç katrilyon damla vardır biz bilemeyiz değil mi? İşte önümüzde böyle sonsuz, ebedi, geri dönüşü olmayan bir ahiret var. Ama dünya hayatı Resulullah'ın buyurduğu gibi az bir parmağımıza bulaşan su kadar kısadır kardeşlerim. İşte Rabbimiz de böyle bir dünya için buyuruyor ki وَمَا الْحَيَاةُ الدُّنْيَا فِي الْآخِرَةِ اِلَّا مَتَاعٌ. Dünyanın ahirete göre misali, karşılığı ancak bir yol azlığı gibidir Allah diyor. Yol azlığı gibidir. Ama Rabbimiz bizi anlatırken buyuruyor ki kella bel tuhibbunel acile ve tezarunel ahire. Ama siz peşin olan bu dünya hayatını seviyorsunuz, istiyorsunuz. O ahireti ise unutuyorsunuz.
Dünyanın malı mülkü gözümüzün önünde olduğu için biz bugün bu kadar değer veriyoruz. Ahireti gözümüzle görmediğimiz için, gözümüzle bunu müşahede etmediğimiz için ahireti belki ondan birçok insan, birçoğumuz kaçıyoruz kardeşlerim. İşte hakikaten Resulullah Efendimizin bu sözünü unutmamak lazım. Dünyanın ahirete göre misali insanın parmağına bulaşan su miktarı kadardır. Rabbimiz bu nimetlerin içindeyken ona kulluğu unutmayanlardan bizi eylesin. Bu nimetlerin içindeyken en güzel şekilde ona ibadet etmeyi, onun büyüklüğünü, onun azametini tefekkür etmeyi bizlere nasip eylesin kardeşlerim. İnşallah her durumda, her halde Rabbinizi unutmayın, Rabbinizi zikredin, Rabbinizi konuşun kardeşlerim. Hangi makamda, hangi konumda, hangi yerde olursanız olun mutlaka Rabbinizi, Rabbimizi gündem edelim, onu konuşalım kardeşlerim. Amin. Elhamdülillahi Rabbil alemin.